Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız görüşmeyeli? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Sorumdan da anlayacağınız üzere bugünkü konumuz hasta ziyareti. Arkadaşlar, biliyorsunuz hastaları ziyaret etmek, onların zor zamanlarında yanında olmak hepimizin görevidir. Sağlıklı zamanlarında gülüp eğlendiğimiz, güzel vakit geçirdiğimiz kişileri hasta olduklarında da unutmamak, onlarla ilgilenmek gerekir. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kim bir hastayı ziyaret ederse dönünceye kadar cennet bahçesi içindedir buyurmuştur. Bizler bir hastayı ziyaret ettiğimizde hem o kişinin gönlünü kazanmış, duasını almış oluruz, hem sevgili Peygamberimizin bir sünnetini yerine getirmiş oluruz, hem de Allah rızası için yaptığımız bu işten dolayı Rabbimizi memnun ederiz. Hasta ziyaretine gittiğimiz kişiden de dua istemek sünnettir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hastaların duası kabul olunur, hastalıkla birlikte günahları dökülür buyurmuştur. Hasta ziyaretiyle ilgili bu bilgilerden sonra sıra kendimizi test etmekte. Öyleyse haydi kalemleri elimize alalım ve başlayalım. Birinci soru. Etrafında birileri hasta olduğu zaman onları ziyaret eder misin? A. Evet, her zaman hasta ziyareti yaparım. B. Sadece çok yakın olduğum kişileri ziyaret ederim. C. Hayır, buna gerek duymam. İkinci soru. Bir arkadaşın 2-3 gün okula gelmedi. Bu durumda ne yaparsın? A. Hemen onu arar, bir şeye ihtiyacı olup olmadığını sorarım. Hastaysa ziyaretine giderim. B. Sınıftaki arkadaşlara neden kaç gündür gelmiyor diye sorarım. C. Arkadaşımın yokluğunu pek önemsemem. Üçüncü soru. Ailenizin büyüklerinden biri ameliyat oldu. Ailen hastaneye ziyarete gideceğinizi söyledi. Ne yaparsın? A. Hasta ziyaretinin önemini bildiğim için gidip onu mutlu etmek isterim. B. Sadece arasak, gitmesek olmaz mı derim. C. Ailem gider. Ben hastane ortamını hiç sevmem.
Dördüncü soru. Arkadaşlarından birinin hasta olduğunu öğrendin ve diğer arkadaşlarınızla birlikte onu ziyarete gittiniz. Ne yaparsın? A. Gayet iyi göründüğünü söyler. Çabucak iyileşmesi için ona dua ederim. B. Geçmiş olsun der. Başka şeylerle ilgilenmeye başlarım. C. Ne kadar zayıflamışsın. Çok hasta görünüyorsun derim. Beşinci soru. Bir gün sen hastalandın ve arkadaşların seni ziyarete geldiler. Ne yaparsın? A. Geldikleri için çok mutlu olduğumu söyler. Onlara dua ve teşekkür ederim. B. Onlara çok hasta olduğumu söylerim. C. Yatağın içine girer, gitmelerini beklerim. Altıncı soru. Hasta ziyaretine giderken hediye götürür müsün? A. Onun sevdiği şeyleri götürmeye gayret ederim. B. Okulda işlediğimiz konuları bir deftere yazar götürürüm. C. Hasta bir kişiye ne götürülebilir ki? Kendim gidiyorum. Bu yeter. Yedinci soru. Sık sık hasta olan bir yakının var. Onunla konuşurken neler söylersin? A. Bu sefer daha iyi gözüküyorsun. Günden güne toparlıyorsun derim. B. Bence daha fazla ilaç içmelisin derim. C. Sen de bir türlü iyileşemedin. Bunun sonu kötü derim. Sekizinci soru. Ailenle hasta bir akrabanızı ziyarete gittiniz. Nasıl davranırsın? A. Ailemin yanında sessizce oturur, hastayı rahatsız etmemeye çalışırım. B. Sürekli anneme hadi kalkalım, sıkıldım derim. C. Diğer çocuklarla doyasıya eğlenirim. Uyarıları dikkate almam. Dokuzuncu soru. Hasta ziyaretine gidilen yerde nasıl davranmalıyız? A. Ziyareti fazla uzatmamalı, güler yüzle onları mutlu edecek sözler söylemeliyiz. B. Hasta olan kişiyi her gün ziyaret etmeli, hastalığıyla ilgili sorular sormalıyız. C. Hasta olan kişiye geçmiş olsun dedikten sonra yiyecek bir şeyler var mı diye sormalıyız.
10. soru. Annen ya da baban hasta oldu ve evinize akrabalarınız ziyarete geldi. Ne yaparsın? A. Gelenlerin yanında oturur, onlara ev sahipliği yaparım. B. Girişte hoş geldiniz der, odama geçerim. C. Evde hasta biriyle ilgilenmekten çok yorulduğum için surat asarım ve bir an önce gitmelerini isterim. Evet arkadaşlar, testimizin sonuna geldik. Gelin hep birlikte cevaplarımızı kontrol edelim. A'lar çoğunluktaysa, sevgili kardeşim, sen hasta ziyaretinin önemini ve hasta yakınlarımıza karşı nasıl davranmamız gerektiğini çok iyi anlamış görünüyorsun. Onların gönüllerini hoş tutmanın, moral vermenin ve dua etmenin dinimizde ne kadar önemli olduğunu da farkındasın. Bu güzel özelliğini hiç kaybetmeyeceğini ve birinin hasta olduğunu duyduğun anda verdiğin cevaplardaki gibi ince düşünceli olacağını umuyorum güzel kardeşim. B'ler çoğunluktaysa, sevgili kardeşim, verdiğin cevaplara göre sen hasta ziyaretinin önemini biliyor ama uygulama konusunda bazı sıkıntılar çekiyorsun gibi. Bazen bir şeyleri fark ederiz ama çok ince düşünemeyiz veya kendimizi karşımızdaki insanın yerine koyamayız. Bu konuda bize en güzel örnek her konuda olduğu gibi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun hastalara karşı yumuşak tutumunu, inceliğini ve yardımseverliğini öğrenirsek duyarlı ve iyi bir Müslüman olabiliriz. Senin de sevgili Peygamberimize örnek alıp ona benzemek için çabalayacağına hiç şüphem yok güzel kardeşim. C'ler çoğunluktaysa, sevgili kardeşim, verdiğin cevaplara göre senin hasta ziyareti konusunda biraz daha yol kat etmen gerekiyor. Biliyorsun, sevgili Peygamberimiz yardıma muhtaç olana, fakire, yaşlıya, hastaya kol kanat germiş, ihtiyaçlarını gidermiş, güler yüzüyle yüzlerini güldürmüş, onların her daim yanında olmuştur. Böyle güzel bir örneğimiz varken ona benzememek olur mu hiç? Hem bugün bir arkadaşının başına gelen hastalık yarın sana da gelemez mi? Kendine nasıl davranılmasını istiyorsan sen de çevrendekilere öyle davranmalısın. Böylece hem Rabbimizin rızasını hem de sevgili Peygamberimizin övgüsünü alacağından eminiz. Haydi güzel bir başlangıç yap ve etrafında hasta olan biri varsa onu ziyaret et ve öğrendiklerini uygulamaya başla. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.